Efendim herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Şu anda Avusturya, Viyana'dan sizlere sesleniyoruz ve arkamızda bir Huawei mağazası var. Biliyorsunuz zaten Cuma raporunda da konuşmuştuk, sonrasında da söyleyeceğiz. Buraya biz Nova 9 lansmanı için geldik. Ama dün açılan mağazada Nova 9 sergilenmeye başlamış ki şu anda daha birkaç saat var lansmana. Biz de dedik lansmandan önce size bir ön bakışını yapalım. Sonrasında zaten fotoğrafçılığıyla ve incelemesiyle alakalı detaylar gelecek. O yüzden hiç lafı fazla uzatmadan içeriye geçiyorum. Burası Viyana'nın ilk Huawei deneyim mağazası olarak dikkat çekiyor ve artık her şeyi de yapmışlar. Burada Meitu'lar, Meitu GT'ler falan hepsi mevcut ama bizim buradaki asıl ilgimizi çeken cihaz bu arkadaş Nova 9. Nova 9 tasarımsal olarak P50 ailesine çok benzese de Nova serisi biliyorsunuz ayrı. Hatta benim P50 Lite diye bir beklentim vardı. Burada öyle bir durum olmadı. Asıl kameraya baktığımızda 50 megapiksellik bir ana kameramız var. Burada Leica ile anlaşma ya da birliktelik yok ama gerçekten çok güzel duran bir kameramız var. Alt tarafta 8 megapiksellik geniş açı, onun yanında 8 megapiksellik, daha doğrusu 2 megapiksellik makro ve derinlik sensörümüzle beraber toplamda dörtlü bir kamera var ama üstteki lensin büyüklüğü dikkat çekiyor. Şöyle çevirdiğimde zaten oldukça ince ki 7.7 milimetrelik bir incelik var burada. İnceliğe bayağı önem vermişler. Şu moddan çıkarsam buraya illaki şey koymuşlar. 6.57 inçlik Full HD Plus, aynı zamanda OLED, aynı zamanda 120 Hz'lik bir ekran var. Hatta şöyle HarmonyOS'ta olduğunu da bu arada söyleyelim. Onun detaylarına geleceğim. Şu display bölümünde büyük ihtimalle vardır. Evet. Screen Resolution'da Smart, direkt böyle Full HD Plus'ta sabit tutabiliyorsunuz. Burada da dinamik, yüksek ya da standart, ben sürekli 120 Hz istiyorum dediğinizde gayet akıcı bir ekran deneyimini buradan alabiliyorsunuz. Gerçekten çerçevesi çok az, kavisi de var ve elde tutuşu inanılmaz rahat. Çünkü kavisten dolayı şu anda çok ince olarak görüyorum. Bu kadar ince olmasının da güzelliği var. Bu arada şöyle yandan hani ne kadar belli olur bilmiyorum ama kamera çıkıntısı da fazlasıyla az. Hiçbir şey olacağını, hani böyle masada falan sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Çok hafif de 50 megapikselin çok ince bir çıkıntısı var. Önde bu arada 32 megapiksellik ön kameramız var ve hem önde hem arkada 4K 30 FPS çekebiliyorsunuz. Böyle bir güzelliği de var. En azından ön kamerayla beraber de bir şeyler yapabileceksiniz. Ben birkaç tane fotoğraf çektim. Şu anda onları da görüyorsunuzdur. Ekranda döndüğünü de söyleyeyim ama buradaki biraz önce de söylediğim gibi şundan yine çıkayım. En önemli yanlarından biri bu HarmonyOS'la beraber gelen Türkiye'deki ilk telefon olacak. Şu anda tabii ki burada internete bağlamamışlar ama şu medya panelinden anlayabilirsiniz. Device Plus dediği kısım süper cihazın olduğu kısım. Buradan artık diğer saatinize, kulaklığınıza, işte SoundX'iniz varsa onlara bağlamak için çok rahat bir kullanım olacak. Bunların detaylarını zaten sizlere anlatacağım. Ama üzerinde tabii ki HarmonyOS tabanlı EMUI 12 sürümü olduğunu da söyleyelim. Bu burada EMUI yazmasına bakmayın ama direkt şey olacak. Burada zaten bilgileri de görüyoruz. 8 GB RAM'imiz, 128 GB depolama alanımız ve Snapdragon 778G var. Yanında da 4G takısını görüyorsunuz. 5G'lisini Huawei kullanamadığı için. Ama 778G'de gerçekten 700 serisinin şu anda tepe modeli, hani 860'a falan neler yapar bunları da tabii ki testlerinde göreceğiz. Tahminimce Türkiye'de 828 versiyonu gelir diye tahmin ediyorum. Çünkü depolama alanı artan versiyonları var ama malumunuz fiyatlardan dolayı böyle bir şey yaparlar. Şöyle bir aynı zamanda tasarımına bakıyorum. 3,5 milimetrelik kulaklık girişi yok. Burada sim kart girişimizi görüyoruz. Hoparlör çıkışı var. Bu arada stereo hoparlör desteği var. Onu da sizlere söylemiş olalım. Burada ekstradan bir mikrofon yapmışlar. Ve Nova 5T'den sonra gerçekten en çok hoşumuza gidecek telefonlardan biri olacağını düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi premium algısını veren, hatta premium bile olabilecek bir telefon olarak karşımıza çıkıyor. 4500 miliamperlik bataryamız var. Bunu aynı zamanda 66 Watt'la şarj ediyoruz. Normalde bunun Pro modeli 100 Watt'la şarj ediyor ama şu an için bildiğim kadarıyla Pro modeli Türkiye'ye gelmeyecek. Hatta buradaki Avrupa lansmanında da Pro modeli sanırım tanıtılmayacak. Biz özellikle Nova 9'u görmüş olacağız ama ekstradan aksesuarlar da görürüz diye bir beklentimiz var. Yani buradan baktığımızda ilk kullanım açısından gerçekten keyifli ve beklediğimden çok hafif bir telefon. Tabii ki HarmonyOS'la beraber neler yapacak, gece çekimlerine çıkacağız burada, onunla alakalı da size bir video üreteceğim. Orada zaten asıl kamera performansını göreceğiz. Şu anda daha lansman öyle olduğu için ne Avrupa fiyatını ne Türkiye fiyatını biliyoruz. Türkiye fiyatı ile alakalı da şu anda bir duyum yok ama işte malum döviz kurunu da falan düşündüğümüzde büyük ihtimalle 7-8 bin dolaylarında olur. Belki daha fazla olur, daha az olur. Şu an için bir şey diyemeyeceğim ama bu sadece benim tahminim. Belki Huawei Türkiye çok iyi bir fiyat açıklar Türkiye'ye geldiğinde. Ama bizi buraya getirdiklerine göre tahminimce çabucak Türkiye'ye gelecektir diye düşünüyorum. O yüzden ben burada çok fazla lafı uzatmayayım. İlk bakışı buradaki alanda kendi mağazalarında yapmış olduk. Viyana mağazası da hayırlı olsun diyelim buradan Huawei'ye. Ve lansmandan sonra dediğim gibi hem bir ufak bir kutu açılışı da gelebilir. Sonrasında kamera vesaire kıyaslaması yapacağız. Çünkü yanımda Mate 40 Pro da var. Hani Mate 40 Pro'ya göre neler sunacak? Tabii ki bunun daha iyi olmasını bekleriz ama hiç de belli olmaz bu işler. Gece çekiminde farklı bir sonuç alabiliriz. O zamana kadar şimdiden kendinize iyi bakın diyorum. Viyana'dan herkese selamlar. Hoşça kalın.